Merhaba arkadaşlar. Zümra köpük çıkartan yengeciyle bebeğiyle bebeğini yıkıyor.
Baksana. Baksana.
Evet anneciğim, hadi yıka. Bebeğin ismi ne?
Lina.
Lina. Oo, Lina bebek. Görüyorsunuz, köpük çıkaran yengeci de aldık Zümra'ya. Böyle oyun oynuyor.
Ben yengecim.
Evet, sen nasıl yapıyorsun anlat bakalım.
Şöyle yapıyorum. Ben onu suyla yapıyorum. Bir de köpükle yapıyorum.
Evet. Güzelce yıka. Biz de görelim.
Bakın. İşte şöyle. Bunu şimdi oturmamız gerek.
Tamam, oturt bakalım. Tamam.
Galiba düşmeyecek böyle.
Evet. Zümra Lina bebeğini yıkıyor.
Lina bazen çok yaramazlık yapıyor ama bu değil. Gerçek Lina.
Ha.
O benim kardeşim oluyor bazen. Değil mi?
Nereden biliyorsun çok yaramazlık yaptığını? He?
İşte. Gözümü kaçtı Lina'nın.
Oraları da mı olmuş boya? Oraları da boya yaptığı için iyice güzelce böyle yıkıyor. Köpüğümüzü görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar eğlenceli değil mi?
Evet. Onu şöyle bir köpükle bir yıkayalım.
Evet, köpükle güzelce yıka. Eğleniyor musun?
Evet, eğleniyorum. Hem de ben de buraya oturuyorum ben.
Oo. Bir versene.
Tamam. Dur anne ya, neden anne?
Bak böyle yaparsan çıkıyor, gördün mü?
Ya ben çıkartacağım anne, o benim bebeğim oldu.
Bak gördün mü? Ağzı burnu yıkandı.
Bak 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 bak. Ben dersin anne sen.
He?
Aferin, bu işi biliyorsun sen.
Ben biliyorum tabii, aferin bana.
Şöyle elinde şöyle.
Ne kadar aferin değil mi bana?
Uuu, ne kadar çok köpük olmuş orada.
Evet, çok köpük oldu babası.
Sadece köpükle yıkanıyor bebek.
Evet.
Şöyle.
Dizlerine falan sürt, o boyalar çıksın dizlerindeki.
Vallahi ben öğretmeye çalışıyorum.
Dizlerindeki boyalar çıksın dizlerindeki.
Ben çok iyi biliyormuşum öyle diyor.
Zümra, evet. Yeşil tarafını sürt, yeşil tarafını. Yeşil tarafını, süngerin yeşil tarafını.
Buraya mı?
Orası sarı tarafı değil mi?
Yeşil tarafı tuttuğun yer anneciğim.
Evet, yeşil tarafı orası.
Burası?
Ha, orayla sürt hemen çıkacak.
Ha, orayla sürt. Bak hemen nasıl çıktığını göreceksin bak.
Gördün mü nasıl çıktı? Her yerine sürt, her yerine sürt.
Gördün mü? Hadi güzelce temizle. Biz seninle güzel yıkıyoruz, lifliyoruz.
Ne kadar çok köpüğün oldu ya.
Baksana köpük köpük çıkıyor.
Şuna bak. Saçın başın hep köpük oldu. Ne kadar çok köpük oldu.
Yapma yapma.
Baba geldi, neşe kattı, gitti, değil mi?
Oy. Ne paşa?
Neşe.
Ne?
Neşelendirdi videomuzu ya.
Oy. Kafasına bak.
Kafası köpük olmuş ya. Değil mi?
Yıkamamız gerek onu.
Ne yapmamız gerek?
Yıkamamız.
Yıkayalım o zaman ama ayakları kirli anneciğim. Ho ho ho. <laughs>
Yapma yapma anne öyle.
Niye yapmıyormuşum?
Yoksa korkuyor. Bebek sonra kaçıyor.
Aa, bebek korkuyor, kaçıyor. Aa, nasıl bilemedim ben ya. Bıcı bıcı yıkanıyor.
Ay işte çıktı.
Tamam tamam, üşür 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 yıka hadi. Bir de çıktı diye bana numara yapıyor.
Oy. Ben de. Ben de.
Evet sen.
Çıkıp mı?
Şaka yaptım aşkım, sen hadi oyna güzelce. Hadi ayaklarını falan güzelce yıka, tertemiz olsun.
Oha ben çıkıyor. Şuna oy.
Ama suda yıkasan ya bebişim ya. Üstünü ıslıyorsun öyle. Den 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 den. Nay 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 nay.
Sen şarkı söyle, ben bebeği şöyle yıkayayım.
Oo, ne kadar güzel köpük oldu ya. Bu ne ya? Ben bununla oynamak istiyorum.
Oynama. Oynama anne, oynama, oynama anne.
Ah, ah sana atarım ben de sen.
Oynama.
Ah.
Anne. Oynama anne.
Saçlarını da yıkadınız mı bebeğin?
Ay yıkamadık.
Yıkıyoruz.
Neden yıkamadınız?
Daha yıkamadık, daha yıkamadık.
Çünkü daha boyaları çıkartamadı.
Ha, daha yıkamadınız. Hadi boyaları çıkart, boyaları. Hepsini çıkart boyaların.
Tertemiz olsun değil mi?
Evet, bebeği tertemiz yapalım.
Şöyle bir tut yatıralım.
Yatırdı.
Hı, yatır. Hı.
İyice lifle, böyle güzelce yıka. Hadi.
Göbek taşına yatırmış gibi yatır.
Hadi.
Şöyle mi?
Heh. Tellak gibi yap, tellak. İyice. İyice vıstıra vıstıra. Bak ayağının altında var pembe. Ayağının altında pembe boya var bak tuttuğun yerde. Evet. Orayı orayı.
Pembe mi bu?
Pembe.
Pembe değil.
Ne renk?
Ne?
Kırmızı.
Ha, suyla beraber pembe mi olmuş diyorsun?
Evet.
Açılmış rengi.
Evet.
Doğru olabilir. Ben görmedim hangi boyayla boyadığını.
Ben de görmedim.
Bakalım. Bak çıktı, tertemiz oldu, gördün mü?
Aferin. Ağzını da bir yıkasaydı değil mi babası?
Evet.
Yıkarım.
Bebeğin ağzı pembe.
Pembe değil ki o.
Ay kırmızı mıydı ya? Suyla karıştı. Bizden daha iyi biliyor, biliyor musun?
Suyla karıştı, açıldı rengi, evet. Kolunu indir aşağı, kolunu indir.
O gözüme
Kolu engel oluyor. İndir kolunu aşağı. İndir elini kolunu de. Hı. Şimdi ağzını yıka, ağzını. Hem kolunda da varmış zaten bak.
ağzını yıka.
Bak gördün mü? Kolunda da varmış. Mavi boya.
Bak güzelce yıka. Bak
Şu mu?
Evet.
şuralarda da kaldı bak bak. Güzel yıka. Ben seni öyle yalap şalap mı yapıyorum? Hadi güzel yıka.
Gözüne çok kaçtı bunun.
Hadi güzelce yıka.
Yok yok, kapatıyor gözünü yatınca o. Kaçmaz gözünü. Kolundakini de çıkart, kolundaki boyayı.
Burada mı?
Evet. İyice sürt. Sert sert sürt. Heh. Bastıra bastıra, bastıra bastıra. Köpük mü geliyor yüzüne?
Evet.
İstersen durdurabilirsin onu.
Ama baksana. Burası çıktı, burası çıktı, burası çıktı, burası çıkmadı.
Diğer ayağının altında da mı vardı? Sanki ben öyle gördüm.
Bak.
Bak orada da var.
Bir sıkalım güzelce, sonra sulayalım.
Evet Zümra böyle güzelce. Ay köpüklere bak. Ay ben de alacağım. Ay ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Ya yapma anne ya. Yarama ne yaptın?
Ya ne olacak anneciğim, sen de eğlenmek istiyorum. Beni üzüyorsun ama.
Hadi.
Heh.
Yap, oyna. Şimdi oyna.
Şimdi mi annem?
Evet. Çünkü ben süngeri koymuştum o yüzden.
Süngeri koydun mu? Aferin sana ya. Ne kadar güzel yıkıyorsun anneciğim ya.
Bu otomatik bebeğim.
Ben de şöyle saçlarını yıkayayım mı?
Yıkama.
Hayır, birazcık yıkayayım. Birazını da sen yıkarsın, olur mu? Temiz olsun değil mi?
Allah. Oy. Anne istersen burayı da ben sulayayım.
Ne?
Sulayayım istersen burayı.
Sen de bir arkadaşlarına böyle bir kocaman arkadaşlar biz eğleniyoruz. Siz de eğlenin.
Kocaman arkadaş.
Kocaman böyle. Arkadaşlar biz eğleniyoruz. Siz de eğlenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Siz de annenizle böyle şey yapın, boyadığınız leğende oynayın ve de eğlenin.
Bize destek olun. Çok eğleniyor musun?
Evet.
Köpüklü yengecini seviyor musun, köpük çıkaran?
Evet.
Çok mu sevdin?
Her zaman oynarım.
Her zaman oynarsın ve görüşmek üzere de bay bay yap bir arkadaşlarına.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.